Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi vallahi aşkım. Sen nasılsın?
Atam anam.
Atam <laughs> Senin kapındır.
Ee,
<laughs> Sabah günün bozsun, Allah seni saklasın.
Hoş geldin, sefalar getir anacığım.
Allah hiç eksik günün vermez. Allah başından döksün.
Amin, amin, amin.
Allah seni hiç eksik günün vermez. Allah seni hiç darda koymaz.
Dua, dua, duayı aldık Allah'a şükür.
Allah seni hiç darda koymaz.
Allah devlete millete zarar vermez.
Allah başından koydu.
Amin anacığım, amin. Allah razı olsun. Devletimizi, milletimizi.
Hamısını al yani devletimize Allah sabah verir.
Amin.
Amin. <laughs>
Maşallah ya. Evin bereketi, toplum bereketi.
Evet.
Allah başımıza eksik etmesin. Duanı eksik etme. Sizin dualarınız bizim zırhımızdır. Bak ne güzel, Cuma günü bereketiyle geldin anacığım.
Evet.
Atam anam, atam anam.
Atamadım. <laughs> Oo, atamadım.
Ha.
<laughs>
Biz de senin bir evladınız ya.
Tabi evladımsınız. İyiyim Allah'a şükür.
İyisin, iyisin.
Ben cennette yaşlı değilim tamam. <laughs> O şirin dili bana yeter atamam.
Allah razı olsun anacığım.
Öyle bir dünya benimdi buranın.
Atam anam, Hayriye anam.
Tamam o tamam.
<laughs>
<laughs>
Çiçekli bahçeler içinde bak, en güzel, en güzel çiçek burada.
Evet. Evet.
Burada sen, sen, en güzel çiçek sensin.
Evet, tamam atamadım. <laughs>
Oy, atam anam.
Atamadım salamat.
Hadi Allah'a emanet ol.
Allah e, seni saklasın. Allah başından dönsün.
Amin anacığım. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Allah günün vermez. Bir atamam. Allah emanet olsun. Salamat kal.
Hadi Allah'a emanet ol.
Allah seni saklasın.
Size emanet.
Allah günün vermez.
Amin.